Merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru kayısı tatlısı yapmayı düşünüyorum. Hemen göstermek istiyorum. üç su bardağı kuru kayısı. Bakın böyle. Bol suda iyice yıkadım. Şimdi tencereme alıyorum. Tencerenin içerisine koyuyorum. Üzerine dört su bardağı su ilave ediyorum. Hemen ocağın üzerine götürüyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kuru kayısılarım kaynadı. Şimdi hemen süzeceğim. Kuru kayısıyı haşladım, süzdüm. Şimdi tenceremi alıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ocağın üzerine koyuyorum. Yağ eridi. Şimdi kuru kayısılarımı yağın içerisine boşaltıyorum. Bir çay bardağı toz şekerim var, üzerine döküyorum. Kayısılarım tatlı, ekşi ise biraz daha şekeri artırabiliriz. Ama benimki tatlı olduğu için bir çay bardağı yeterli. Ve biraz kavuruyorum. Bir iki taşım kavuracağım. Sunum kabıma alacağım. Kuru kayısı tatlısını sunum tabağıma aldım. Üzerine bir su bardağı ceviz içi ile süsledim. Tadı çok güzel oldu. Sağlıklı, hafif bir tatlı. Deneyen herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'ım.